Efendim merhabalar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Evet, haftalık açılış kapanışa saatler kala piyasada son durumu sizlerle inceliyor olacağız. Operasyon çekiliyor hocam piyasaya. Yani bu kırmızılık neyin nesi, bu düşüşler neden oluşuyor? Tabii ki bunlar, bu soruların cevabını biraz sonra vereceğiz arkadaşlar. Efendim, panik yapanlar elbette var. Panik yap- yapılmayacak kadar da değil piyasa ama sabırlı olmak gerekiyor. Bu durumda ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Ekranlardan uzak kalmanız gerekiyor tabii ki. Elbette bu döngü her gün bu şekilde devam edecek hali yok. Yani gün geçmiyor ki piyasa kırmızı olmasın. Arkadaşlar, bu piyasada şu anda muazzam bir satış baskısı var. Yok demiyoruz. Ee, olumsuz haber var mı? Yok. Trump'ın bazı şeyleri var. Zaten bunlara az sonra de- değineceğim. Ee, ama panik yapılacak, yani korkulacak bir durum yok mu? Bana göre yok. Niye? Bir satış olduğu gibi alış da olacak arkadaşlar. Yani bu piyasa, bakınız, aylık kapanış yaptı, hafta sonuna denk geldi. E haftalık kapanış açılış bugün zaten pazar biliyorsunuz. E yarın bu piyasa yönünü tayin edecektir. Bana göre yarın bu piyasa yönünü tayin edecektir. Sevgili kardeşlerimiz. Peki bunu anladık hocam da piyasa niye hiç yükselmiyor? Altlar niye yükselmiyor? Sevgili kardeşlerim, dominans faktörünü biliyorsunuz. Bunu sürekli sizlere paylaştım. Biraz sonra buna da değiniyor olacağım yine. Arkadaşlar, bugün iki Şubat iki bin yirmi beş. Kripto para piyasalarında neler oldu? Şöyle bir bakalım. Efendim, makroekonomik gelişmelerden durum nedir? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Çin, Meksika ve Kanada'dan ithal edilen ürünlere ek gümrük vergileri uygulaması kararı küresel ticaret dengelerini sarsmış ve finansal piyasalarda belirsizlik yaratmıştır.
Bu belirsizlik yatırımcıların riskli varlıklardan kaçınmasına neden olmuş ve kripto para piyasasında satış baskısını da artırmıştır, beraberinde getirmiştir sevgili izleyicilerimiz. Bugünkü kırmızılığın nedenlerinden biri de budur. Peki sadece bunlar yeterli mi? Bence hayır. Manipülasyon iddiaları da var arkadaşlar. Bazı büyük kripto para borsaları ve piyasa yapıcıları düşük işlem hacimlerine sahip hafta sonlarında büyük transferler gerçekleştirerek fiyatı etkileyebilmektedirler. Örnek verirsek Binance otuz iki milyon dolar değerinde Solana tokenini piyasa yapıcısı Wintermute aktardı ve bu transfer ardından da Solana fiyatında düşüşler yaşandı. Sadece Solana, buna benzer bir sürü coin. Bu tür işlemler piyasa manipülasyonunun iddialarını gündeme getirmektedir. Yani operasyon çekiyor balinalar arkadaşlar. Peki balina hareketlerinde durum nedir? Arkadaşlar büyük yatırımcılara biz balina diyoruz biliyorsunuz. Belirli kripto para birimlerinde yüklü satışlar yaparak fiyatları etkileyebilmektedir bu balinalar. Örnek verecek olursak Ripple. Ripple için son yirmi dört saatte yüzde yediye varan bir düşüş yaşanmış ve bu analistlere göre de balinalar bu süreçte yaklaşık yetmiş milyon dolarlık Ripple satışı gerçekleştirmiştir. Peki sadece Ripple mı? Elbette hayır. Farklı farklı coinlerden bu satışlar oldu arkadaşlar. E peki yatırımcı psikolojisi ve piyasa duyarlılığı nedir? Peki arkadaşlar makroekonomik belirsizlikler ve piyasa manipülasyon iddiaları yatırımcıların güvenini sarsarak panik satışlarına yol açabilmektedir. Bu tür toplu satışlar fiyatların daha da düşmesine neden olarak bir kısır döngü yaratıyor. Yani sonuç olarak altcoin'lerde yaşanan ani ve sert düşüşler makroekonomik gelişmeler, büyük yatırımcı hareketleri ve olası piyasa manipülasyonları gibi bir dizi faktörün birleşiminden kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Yatırımcıların bu tür volatilite dönemlerinde dikkatli olmaları, piyasa haberlerini yakından takip etmeleri ve risk yönetimi stratejilerini uygulamaları tabii ki önem arz etmektedir. Ayrıca kripto para piyasasının doğası gereği yüksek e, hareketliliklere sahip olduğunu ve fiyat hareketlerinde çeşitli faktörlerden etkilenebileceğini de unutmamak gerekir sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Peki hoca dominans, dominans diyoruz da nedir bu? Arkadaşlar Bitcoin dominansı, Bitcoin'in piyasa değerinin toplam kripto para piyasa değerinin oranını ifade eder. Son dönemde Bitcoin dominansının artması yatırımcıların riskten kaçınarak daha güvenli liman olarak gördüğü Bitcoin'e yöneldiğini gösteriyor. Bu durum altcoin piyasaların değerinde düşüş ve bu Bitcoin'de de artış olduğunu gösterir. Özellikle belirsizlik dönemlerinde yatırımcılar daha yani stabil ve güvenilir olarak gördükleri Bitcoin'e yönelirler.
Bu eğilim altcoin'lerin talebinde ve fiyatlarında düşüşlere yol açıyor. Ancak Bitcoin dominansının düşmesi durumunda yatırımcıların altcoin'lere olan ilgisi artabilir ve bu da altcoin piyasasında hareketlenmelere neden olabilir. Bu nedenle Bitcoin dominansı kripto para piyasasının dinamiklerini anlamak için önemli bir göstergedir. Sonuç olarak Bitcoin dominansının artışı altcoin'ler üzerinde baskı oluştururken dominansın düşmesi de altcoin'ler için fırsatlar yaratabilir. Yatırımcıların piyasa dinamikleri ve dominans oranlarını yakından takip etmeleri gerekiyor sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Evet arkadaşlar, dominansın faktörü çok önemli. Yani dominans önemli. Dominans eğer Bitcoin'le birlikte düşüyorsa zaten altcoin'leri de aşağıya alıyor. Ama dediğimiz gibi Bitcoin yerinde de sayısa dominans yükselirse, ki yükseliyor da, bugün de yükseliyor gördüğünüz gibi, altcoin'leri de eziyor. Faktörler çok. Bakınız, olumsuz haber olmasına da gerek yok piyasada gördüğünüz gibi e, kripto paraları yani altcoin'leri etkileyebilecek faktörlerin dolu dolu olduğunu söylüyoruz. E peki hocam ne yapacağız? Ne yapmamız gerekir? Sevgili kardeşlerim, her şeyden önce bu piyasa sabrın yeridir. Bu piyasada para kazanmak eskisi kadar kolay olmayacak. Bundan dört beş ay önce, hatta geçen yıldaydım. Önümüzdeki boğa sezonu iki bin yirmi bir yılındakinin aynısı olmayacak arkadaşlar. Bakınız, bir sürü eften püften coinler var piyasada. Ne yapıyor efendim? Bir anda alıp gidiyor başını. Daha sonra seni oradan yakalıyor. Sen o coin'de daha yükseliş bekle. Bekle yani daha yükselecek diye gel, gelmeyecek arkadaşlar. Yok böyle bir dünya. Yok, vuran vurdu zaten oradan. Oradan malı boşalttı adam. Verdi elinize coin'i. Bundan sonra ne yapacaksınız? Bilinen sağlam coinlerin dışına çıkmayacaksın kardeşim. Yani dakikada onlarca coin çıkıyor, yüzlerce coin çıkıyor. Solana ağından basıyor. Yani basıyorlar Ethereum ağından, yani aklını bütün ağlardan geliyor arkadaşlar. Ha, borsalarda listelenmemiş coinlere de dalmayın. Bakınız, Telegram grubu kanallarımızda olsun, ee, diğer mecrilerde olsun, sizlere ulaşanlar var. Sahte bot hesaplar bizi birebir kopyalıyorlar. Hatta bir ara sizlerle paylaştım, Twitter hesabımızı bile ne yapmışlar arkadaşlar dedim. Birebir kopyalamışlar. Bunlara dikkat edin dedim sevgili kardeşlerim. Bu bağlamda sevgili arkadaşlar, biz hiçbir kardeşimize şu coin elli x, yüz x, on x, beş x yapacak diye bir yazı yazmayız. Neydi bizim web sitemiz arkadaşlar? kripto coin çarşısı nokta com. Gördüğünüz gibi bütün yazılarımız burada mevcuttur. Yani ee, şöyle baktığımızda web sitemize Yazdığımız yazıları doksan kişi okumuş, işte yüz altmış üç kişi okumuş, yüz doksan altı kişi okumuş, okumuş da okumuş, iki yüz kırk beş kişi okumuş. Yani okumuyor vatandaş. Biz okumuyoruz arkadaşlar. Yani bizim okuyacak gibi bir alışkanlığımız yok. E peki hocam Twitter hesabımızda dediniz, Twitter'da bakınız arkadaşlar. X hesabımızda da paylaşıyoruz bir sürü şeyler. Gördüğünüz gibi yazdıklarımızın hepsi burada. Bakınız Polkadot'un E T F onayı var, başvuru şey başvurusu var. Bunu da yazdım bugün site, e, siteme, haberlere yazdık. E, Dogecoin ile ilgili yazdık. İşte Bitcoin ile ilgili yazdık. E biz boş durmuyoruz arkadaşlar, yazıyoruz. Yani sizin sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz gerekir. İlla beni değil. Kimi takip ediyorsanız onu. Yani edin ki piyasada son gelişmelerden haberdar olasınız. Sadece bir coin aldın, A coin'ini aldın. Efendim oturuyorsun, B coin'ini aldın. İşte yani burada da gider mi gitmez mi? İsmine göre coin almışsın güzel kardeşim. Sen ismine göre coin hoşuna gitmiş almışsın. Ya da gitmişsin efendim bir kahvede e, kulaktan dolma yani haberlerle ya da söylentilerle, söylemlerle diyelim almışsın coin'i. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Mutlaka araştırmalarınızı yapın. Finansal okuryazarlığı olan birilerinden takviye alın, destek alın. En azından teknik temel analiz bilin. Ya hoca, teknik temel analizi geç. Yani teknik temel analiz bilenler kaybetmiyor mu? Senin kadar kaybetmez kardeşim. Elbette biz de kaybediyoruz. Biz de kötek yiyoruz ama senin kadar yemeyiz. Bunu zamanla anlayacaksınız. Bunu zamanla anlayacaksın güzel kardeşim. Finansal okuryazarlığı olan, teknik temel analizi bilen birinden destek alırsanız, yani birazcık da olsa işi bilenden, uzmandan bir destek alırsanız sizin menfaatiniz olur. Körü körüne yatırım yapılmaz. Hele hele kripto paralar normal borsalara benzemez arkadaşlar. Sizi abat da eder, berbat da eder. Onun için dikkatli olun, dikkatli davranın. E hoca biz kimseye ulaşamıyoruz. Sevgili kardeşlerimiz, siz kimseye ulaşamıyorsanız bize ulaşırsınız. Bizim mail adreslerimiz burada zaten gördüğünüz üzere. Bu mail adreslerimizden bize ulaştığınız zaman ha, telefon numaranızı yazarsanız biz daha erken ararız sizi. Çünkü yazmak için bizim vaktimiz yok. Az önce de gördüğünüz gibi sitelerimize yazı yazmamız lazım. Haberleri takip etmemiz lazım. Efendim lazım da lazım. <laughs> Sana ne lazım Süleyman? Yani bize bu lazım diyoruz. Sevgili kardeşlerimiz, piyasa bunlardan ibaret. Piyasa böyle yatırım bir tane coin alıp beklemekten ibaret değil. Araştırma yapman lazım.
Yeni çıkan coinlere dalmayın. Balıklama daldınız. Bak Trump coin hepsini hepinizi içeride bıraktı. Ne dedim sevgili arkadaşlar? Bir coin Binance'de listelenmişse o fiyatını almıştır. Onun yani düşmesini bekleyeceksin. Bizde yok ya. Biz ne zaman piyasa çıkar o zaman alırız. Ne zaman piyasa düşer o zaman satarız. Ne oluyor o zaman bizim sistemimiz? Yukarıdan aldık, aşağıdan sattık. Sen ne güzel ticaret yapıyorsun ya. on liraya alıyorsun bir malı. Efendim beş liraya satıyorsun. Günün karına bak, karına. <laughs> Maşallah maşallah. Evet, bunlardan kaçının arkadaşlar. Bunlardan kaçının diyoruz. Ve bu arada kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Sizler tecrübeye abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle bu e, bugün fazla bir yorum analiz yapmayacağız arkadaşlar. E, sadece böyle Bitcoin'in durumu, işte yüz bin dolar ana desteği kayboldu. Şimdi ne olacak? Haftalık kapanışta neler yapması gerekir? Onları sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi kardeşlerim şöyle bir bakalım ekranlarımıza da ne yapsın gelsin e, Bitcoin grafiğimiz. Evet, an itibariyle günlük Bitcoin bu grafiğine baktığımızda yüzde iki nokta altmış dokuzluk geri çekilme var. doksan sekiz bin doların da altına geldi Bitcoin. Evet, ne yaptı burada bakınız. İkili tepe düşüş, ikili dip yük-, yükseliş, tekrar formasyonlar üzerine formasyonlar geliyor arkadaşlar. Burada da e, tobo formasyonu değil, oboyu oluşturmuş. Omuz, yani left shoulder, right shoulder, head. Yani burada omuz, baş, omuz, obo formasyonu oluşmuş. Obo formasyonları da bir düşüşün işaretidir. Peki aşağılarda nereye kadar gelebilir hocam bu? Şimdi bizim biliyorsunuz ana desteğimiz yüz bin dolar. Kaybolduğu anda ikinci ana destek bölgemiz doksan bin dolar girecektir devreye. Lakin kapanış daha olmadı arkadaşlar. Bakınız haftalık kapanışı yüz bin doların üzerinde yapma ihtimali yine doğabilir. Ama yüz bin doların altındaki haftalık kapanış bizi biraz tedirgin edebilir. Çünkü Bitcoin'in şu düşüşü arkadaşlar altcoin'lerde daha fazla geri çekilmelere neden oluyor. Ha, Bitcoin aslında Bitcoin'in şu düşüşü arkadaşlar e, dominansla birlikte olaydı. Bugün altcoin'ler yüzde yirmi yüzde otuz düşerdi. İşte bugün biz hiç istemediğimiz kadar Bitcoin dominansının yeşilde kalmasını istiyoruz. Ve altmışı geçtik. Arkadaşlar altmışı geçtik Bitcoin'de. En yüksek e, nereyi görmüşüz? Şöyle bir bakalım. Yani Kasım ayında yirmi bir Kasım'da altmış bir seksen beşi işaret etmiş bakınız şurada. E şu anda altmışlardayız. Eğer yukarı yönlü momentum devam ederse Tabii ki altlar ezilmeye devam eder. Lakin bizim videomuzun başında da söylediğim gibi Bitcoin dominansının geri çekilmesi şarttır arkadaşlar. Şu anda yükselen trendde görüyoruz günlükte. dört saatlikte bakıyoruz. Yine bir yükselen trende girdi. Düşen trendi kırdı. E, simetri altmış bir seviyeleri. Şu anda altmış seviyelerindeyiz. Ama bu altmıştan tekrar geri dönüşünü beklemiyor da değiliz elbette. Buradan zaten geri dönüşü de artık yavaş yavaş haftalık kapanışa doğru e, tekrar altmışın altına çekebilir sevgili arkadaşlar. Bitcoin'de de tabii ki yüz bin dolar ana destek bölgesini kazanmak için e, uğraş verecektir Bitcoin cephesi. Benim bundan da endişem yoktur. Totale baktığımızda üç nokta yirmi dört trilyon dolardayız. yüzde üçlük bir geri çekilme var. E, yani kaçış var diyelim e, kripto paralarda. E, total iki altcoin'lerde yüzde dörde yakın bir geri çekilme var. bir trilyon yirmi dokuz seviyelerindeyiz. bir nokta yirmi dokuz. E, bugün Tether dominansına baktığımızda da yüzde üçlük bir yukarı yönlü momentum var. Elbette güvenli liman olarak Tether'e dönüyor vatandaş. E, kriptolardan çıkanlar, hani dedik ya panik satışı yapanlar, bunlar bu tarafa dönmüş durumdalar. E peki Bitcoin dominansı ne durumda? Dedik ki az önce altmışın üzerindeyiz ve şu anda sıfır altmışlık gibi bir yeşillikte Bitcoin dominansı. Aa, haftalık olarak bakacak olursak en yüksek A T H seviyesine gelirse biraz daha ezilmeler oluşabilir. Çünkü burada iki bin yirmi bir rallisinden önceki geldiği nokta yetmiş üçtür arkadaşlar. Ama ben buraya kadar geleceğini düşünmüyorum. Çünkü o daha fazla coin var, daha fazla yatırımcı var. Ha, şu olabilir. Bakınız. Ya hoca, kurumsal yatırımcılar etkisi büyük, doğru. Çünkü Bitcoin, vatandaş altcoin'ler almadığı sürece, Bitcoin'e yöneldiği sürece de bu dominans artar arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'le dominans birlikte artacaktır. Bitcoin arttıkça da dominans artarsa işte yani pazar hakimiyetinin e, bir yerde frene basması gerekiyor. Bitcoin artarken bile geri çekildiği dönemler olmuştur. Bu da altcoin'lerin tetik, rallisini tetiklemiştir. Biz bunu bekliyoruz. Bizim için bunlar önemli. Evet, e, Bitcoin'de durum budur arkadaşlar. Baktığımızda doksan yedi doksan dokuz bin, pardon doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz bin doların altındayız. Ama formasyonda yavaş yavaş, haftalıkta bir şey yok ama dört saatlikte bozulmalar gördük. Ee, obo formasyonu oluştu dedik. Derinlik neresi arkadaşlar? doksan altı doksan beş seviyeleri görünüyor. Çünkü hareketli ortalamalardan E M A elli ve iki yüz desteğinde kaybetmiş durumda. Bu bir resmen operasyondur arkadaşlar. Resmen operasyon çekiyorlar. Altcoin'leri eziyorlar. Malı boşaltıyorlar. Bakınız, sizden elinizdekileri de kapıyorlar ve Yukarıdan tekrar sizlere satmak için. Ben her zaman dedim ya, bizim kardeşlerimiz bir malı yüksekten alıp alttan satmaya alıştılar. Biz ondan sonra battık diyorlar, zarar ettik diyorlar. Ha, zarar kaçınılmazdır. Çünkü siz bir yatırımcısınız. Hem kar edeceksiniz hem zarar edeceksiniz. Kar ettiğiniz zaman seviniyorsanız zarar ettiğiniz zaman da üzülmeyeceksiniz kardeşim. Çünkü yatırım yapmışsın. O zaman bekleyeceksin. Belirli bir seviyeleri bekleyeceksin. Ha, kangren olmuş kolu kesecek misin? Bazen keseceksin ama kesmen gerektiği yeri de bileceksin sevgili kardeşim. Ethereum üç bin dolar desteğini koruyabilecek mi? Şu anda tam da zurnanın zırt dediği noktaya gelmiş durumda. yüzde üç nokta yetmiş dörtlük bir geri çekilme var Ethereum cephesinde. Ee, burada da arkadaşlar Ethereum ana destek bölgemiz her zaman söyledik üç bin dolardır sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Yani bakınız alt ana destek oluşan üçgen, simetrik üçgen formasyonda alt ana destek kaybolursa düşüş derinleşir. Ama buradan haftalık kapanışta geri toparlamaya çalışırsa bu sefer dört bin ara beş bin dolar ana direnç bölgesi devreye girebilir şeklinde bunu yorumluyoruz zaten sevgili arkadaşlar. Evet, ee, yine şuradan arkadaşlar şöyle e, bakacağım, belli başlı coinler e, vardı tabii ki. Yani Ripple'cılar, Ripple, Ripple, Ripple. Şöyle ben bir Ripple bakmak istiyorum. X R P cephesinde yüzde yedilik geri çekilme var. iki dolar altmış altı sente geriledi. Bakınız Ripple için ne dedim? üç dolar ana desteği kaybolursa iki buçuk ara destek, iki dolar ana destek bölgeleri var. Bunlar devreye girer demiştim geçenki yayınımızda, hatırlayın. Şimdi bunlar oluyor. Satış var. Yani balinalar rahat durmuyor. Tabii ki Ripple'ın yüzde yedi çekildiği yerde Stellar Lumen de yüzde yedi çekilmiş. Bu tabii ki daha sağlam basıyor. Sağlam duruyor Stellar Lumen X L M. sıfır nokta otuz altı dolardan alıcısı var. Ripple bir yükseldiğinde bu üç beş yükselirken Ripple kadar ancak geri çekiliyor şu anda. Ee, yine bugünkü geri çekilişlerden Curve D A O yüzde on beş geri çekildi. sıfır elli sekizlerdeyiz. altmış desteğini kaybetti. Şu anda altmış direnç konumuna geldi arkadaşlar. Buraları takip ediyor olacağız. Yine Dogecoin yüzde on bir geri çekilmiş durumda. Ee, bunda da sıfır otuz ana destek kayboldu. Artık e, sıfır otuz ana direnç konumuna geldi. sıfır yirmi beş ara yirmi ana destek gibi duruyor şu anda. Keza Shiba. Shiba on beş desteğini koruyor bakınız. on altılarda olmasına rağmen Shiba on beş desteğini koruyor. yüzde sekizlik bir geri çekilmesi var. Doge kadar geri çekilmedi. Onun için Shiba'ya dikkat diyoruz arada. Çünkü neden? Ethereum'un dönmesi durumunda Shiba dönebilir sevgili arkadaşlar. Floki cephesi on desteğini koruyor. yüzde onluk bir geri çekilmesi var. on beş ana direnç, yüzde ellilik bir potansiyeli olur geri dönüşte. on beşi de kırarsa otuz bölgelerin hareketini başlatabilir arkadaşlar. Peki hocam, ee, E, Bonk'un durumu nedir? yüzde dokuzluk bir geri çekilme var Bonk'ta. E, on dokuz yirmi bandı seviyelerinde ama on beş ana destektir. Hala uzak oradan. otuz ana direnç bölgesi var. Bonk da yine yüzde dokuz geri çekilmesine rağmen sağlam duruyor. Çünkü sebebi Solana'nın satış yemesidir arkadaşlar. Pepe cephesinde yüzde ona yakın bir geri çekilme var. on bir bandındayız. E, sıfır bol sıfır on ana destek korunuyor. Yalnız Pepe'de bir ikili dip geldi arkadaşlar. Buton bir, buton iki her an geri dönüş yapabilir sevgili kardeşlerimiz Pepe cephesinde. Evet, Pepe'yi de verdikten sonra VeChain mesela, VeChain yüzde sekiz. E, bu da gayet normal arkadaşlar. sıfır otuz dokuzlarda otuz ana destek, bunun altmış ana direnç bölgesi var. Hala çalışıyor buralarda. Scala Network'e baktığımızda yüzde onluk bir geri çekilme var. sıfır sıfır kırk dörtlerdeyiz. Bu geri çekilmeler güzel bir alım fırsatı sunmuş durumda zaten. Yani neye bakarsak bakalım arkadaşlar, güzel bir fırsat sundu piyasalar. Ha, şimdi buradan kaçanlar yok mu? Elbette var. Yani bu fiyatlardan kaçanlar elbette var sevgili arkadaşlar. Yok değil. Yarın uyandıklarında bu piyasanın geri dönüşü onlara bu kez yine yukarıdan sattıracak bu malı. Hani sen yemin de etsen, ben bu piyasaya girmem de desen, yarın sen benden önce bu piyasaya gireceksin. Olmadı mı? Çok kardeşlerimiz böyle oldu arkadaşlar. Evet efendim, videoyu fazla uzatmadan yayınımızı burada noktalıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız bu sizin kendinize yatırım tavsiyesidir zaten. Ee, tecrübeye abone oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle ani gelen videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Efendim çok çok teşekkür ediyoruz bizleri buraya kadar izlediğiniz için. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.